Selamlar sevgiler dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bilgisayardan ekran kartı driverları nasıl kaldırılır bunu anlatacağım arkadaşlar. Kolay ve hızlı bir şekilde bilgisayardan ekran kartı driverlarını kaldıracağız. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Selam dostum, videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istedim. Biliyorsunuz ki küçük bir kanalız ve sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Sizler de destek olmak isterseniz videoya like atarak videonun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için de kanala abone olup zil butonunu açabilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Evet dostlarım, her videoda olduğu gibi bu videoda da öncelikle Google Chrome'u açarak başlıyoruz ve Chrome'a D D U indir yazıyoruz ve aratıyoruz. Şimdi ikinci sırada guru üç D nokta com isminde bir site var. Direkt siteye giriş yapmıyoruz. Bir alt sekme var arkadaşlar, görüyorsunuz. Display Driver Uninstaller Download versiyon bilmem bir şey falan nokta nokta diye gidiyor. Buradan arkadaşlar bu seçeneğe tıklıyoruz ve direkt bizi siteye yönlendiriyor. Hemen ardından da hiçbir işlem yapmadan sol altta gördüğünüz üzere bir indirme başlıyor arkadaşlar. Bilgisayarınızdaki antivirüs programları vesaire bu programa izin vermeyebilir. Antivirüs programlarını kapatarak devam edebilirsiniz. Zararlı içerik olduğunu varsayabilir arkadaşlar. Şimdi bu zip dosyasını açıyoruz ve buradan D D U V on sekiz sıfır altı bir sürümü var bende şu an. Buna tıklıyorum. Ekrana gelen şeyi çalıştır diyorum ve daha sonrasında arkadaşlar bir bildirim daha geliyor. Dosya güvenlik uyarısı. Burada da tekrar çalıştır diyorum. Ve arkadaşlar burada nereye çıkarmak istediğini soruyor. Buradan çıkarmak istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Benim masa üstünde yeni klasör isminde bir yere ben daha önce D D U çıkarmıştım. Zaten tamama bastığınız zaman ee, e, burada yes to all diyorum. Benim daha öncesinde çıkardığım için böyle bir sekme geldi. Size gelmeyecektir. Direkt olarak masa üstündeki klasöre çıkartıyor arkadaşlar dosyalarını ve burada D D U dosyasına giriyorum. Display Driver Uninstallers isminde bir uygulama var arkadaşlar. Bunu açıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar karşımıza böyle bir uygulama çıkıyor. Güvenli mod içinde çalıştırmadığınız tespit edildi diyor. Buna tamam diyoruz. Ekrana gelen herhangi bir şeyi yok sayarak tamam diyerek geçiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan cihazımızı seçiyoruz. Ekran kartını seçtim ve benim ekran kartımın sürücüsünü şu anda gördü. Daha sonrasında ise arkadaşlar burada temizledikten sonra yeniden başlat seçeneği var. Bu seçeneğe tıklıyorum ve bilgisayarımdaki ekran kartı sürücülerini kaldırıyor. Ben şu anda silmeyeceğim ama ekstra yapmak yapmanız gereken bir işlem yok zaten. Bilgisayarınızı yeniden başlatacak ve arkadaşlar tekrardan sürücülerinizi kurmak isterseniz de Driver Booster on ile sürücüler nasıl güncellenir bunu anlattığım bir videom var. Şu anda üstte i kısmında çıkıyor olması lazım. Açıklamaya da zaten videonun linkini koyarım. Bu şekilde arkadaşlar bilgisayarınızdan ekran kartınızın driverlarını kaldırabilirsiniz. Aynı uygulama ile ses kartınızın driverlarını da kaldırabiliyorsunuz. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular için açıklama kısmına koyduğum İnstagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ya da yorumlar kısmına sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi için de videoya like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.